Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fakir. Arkadaşlar videoya geçmeden önce hemen burada kanala abone olanları göstereceğim. İşte görmüş olduğunuz gibi burada kanala abone olanlar mevcut. Siz de eğer ki bu tabloda çıkmak istiyorsanız tek yapmanız gereken kanala abone olup videoya da like atmak. İşte bu kadar basit. Kanala abone olun, videoya like atın ve bu tabloda çıkma şansına sahip olun. Yaz da geldi arkadaşlar. Umarım tatiliniz güzel geçiyordur. Bazılarınız evde sıkılıyor olabilir, bazılarınız tatile gitmiş olabilir. Evde duran arkadaşlarımız için de ben her gün video atıyorum. Daha fazla video atmamı istiyorsanız da kanala abone olup videoya da like atın. Ben zaten bunu görürüm arkadaşlar. Neyse, Arda'nın da canı şimdi evde çok sıkılıyor arkadaşlar. Arda içeride yatıyor, uyuyor. Arda'nın da canı çok sıkılıyor. Rüzgar'ın da canı çok sıkılıyor. Ne yapsak acaba ya? Aslında şehre A V M yaptırıyorduk. O A V M'yi tamamlarsak çocuklar orada eğlenebilirler. Evet evet, o zaman işçimi arayayım da Hasan Usta gelsin şu A V M'yi tamamlasın artık. Uzun zamandır yarım kaldı o da. Haydi bakalım, umarım açar telefonu.
Alo Fakir Bey, buyurun.
Alo Hasan Usta, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Fakir Bey, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de Hasan Usta. Hasan Usta, şehre gelebilir misin ya? Şu yarım kalan A V M var ya, orayı tamamlayabilir misin?
Fakir Bey, orası baya bir büyük olacak. O yüzden birkaç güne tamamlayamam. Orasını tamamlamak belki beş altı gün sürebilir.
Tamam Hasan Usta, tamam. Ne kadar erken başlarsan o kadar iyi. Sen yine de gel şehre. Hemen başla.
Tamam Fakir Bey, hemen geliyorum. Hemen başlayacağım bugün. Bugün bir tane mağazayı bitirebilirim hatta.
Tamamdır. O zaman gel ve buraya bir tane waikiki yap. Ne dersin?
Olur tamam, hemen geliyorum Fakir Bey. A V M'nin içine yaparım.
Tamamdır Hasan Usta. Bekliyorum. İşte bu kadar. Hasan Usta gelecek. Ben de zengine haber vereyim de zenginin de haberi olsun. Zengin abi, ben geldim.
Kapı çalıyor, ben bir kapıyı açayım. Kim geldi acaba ya?
Zengin abi ben geldim. Aç kapıyı.
Fakir gelmiş. Geldim fakir, geldim. Fakir ne oldu kardeşim?
Zengin abi, şu yarım kalan A V M var ya. Bugün Hasan Usta gelecek, orayı yapmaya başlayacak. Artık ne zaman tamamlar bilmiyorum.
Tamam fakir, iyi düşünmüşsün kardeşim. Orası öyle yarım kalmıştı, kötü duruyordu. Hasan Usta gelsin tamamlasın artık.
Evet abi evet. Senden bir şey rica edeceğim ben de.
Söyle fakir söyle. Ne oldu kardeşim?
Zengin abi, elimizde çok az para kaldı. Sana maden taşlarını versem birazcık fabrikalara gidip para toplayabilir misin? Mesela elmas fabrikasına git, birazcık elmas topla. Hasan Usta'ya maaşını vermemiz gerekiyor çünkü.
Tamam kardeşim tamam, sorun değil. Sen bana elmas taşını getir, ben fabrikalardan toplarım.
Evet, A V M'yi birazcık büyüttüm. Bir de içeri bir tane mağaza yaptım. waikiki mağazası.
Şimdilik bu idare eder. Tabii ki içerisini daha çok geliştireceğim. Mesela bu alt kata otopark yapacağım. Sonra üst kata bir sürü mağazalar yapacağım. Ama şimdilik bu kadar yapabildim. Neyse ya, Fakir Bey beğenir. Gelsin bir görsün. Evet. Şuradan ineyim. Arkadaşlar daha bu A V M'ye bir sürü mağaza yapacağım. Sizce hangi mağazaları yapayım? L C Waikiki'yi yaptım. Başka hangi mağazaları yapabilirim yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aşağıda otopark yapacağım. Hemen Fakir Bey'e A V M'yi göstereyim. A V M de bayağı bir büyük oldu ya. Saatlerdir çalışıyorum. Bayağı bir büyüttüm A V M'yi. Şöyle caminin yanına kadar gidiyor. Üst geçit bile var A V M'de. Neyse, Fakir Bey'in yanına gidip hemen A V M'nin durumunu söylemem lazım. Gelsin görsün o da. Çabuk çabuk çabuk. Hemen gideyim Fakir Bey'e söyleyeyim. Kesin çok beğenecek, kesin. Fakir Bey işte buradasınız. Fakir Bey, ben A V M'de bir tane mağazayı tamamladım. Waikiki demiştiniz, orayı bitirdim. İsterseniz gelin görün. Zengin Bey de isterse gelsin.
Hasan Usta, zengin şu anda fabrikada elmas topluyor. Ben geleyim göreyim.
Tamam Fakir Bey, gelin. Fakir Bey, hastanenin de içini dizayn etmeye başladım. İçini tamamen dolduracağım hastanenin. Şehirde birkaç değişiklik yaptım. O değişiklikleri şimdi size gösteririm. Hastaneyi bayağı bir büyüttüm. Sonra A V M'yi büyüttüm. A V M'nin alt katına otopark yaptım. Bunların hepsini göstereceğim zaten şimdi size. Havada kararmaya başladı. Saatlerdir çalışıyorum, anca yetiştirdim Fakir Bey, kusura bakmayın.
Yok Hasan Usta ya, senin suçun değil ki. Sen elinden geldiğince hızlı çalışıyorsun. Her şey için teşekkür ederim. Yani özür dilemene gerek yok.
Tamam Fakir Bey, sağ olun. İşte Fakir Bey, A V M'yi böyle yaptım. Burada bir tane üst geçit var. A V M iki katlı. Daha alt katını doldurmadım. Şu anda L C waikiki ikinci kata yaptım. Hemen şurada ikinci katta. Daha alt katlarını dolduracağım. Buralara böyle kafeler falan yapacağım. Restoranlar yapacağım. Üst katlara bir sürü mağaza yapacağım. Sonra alt kata otopark yapacağım. İşte otoparka iniş merdiveni de burada olacak. Aşağıda böyle araçları park etme yerleri olacak. Sonra araçlar için otoparktan çıkış yolu yapacağım. Daha bir sürü işim var. Belki beş altı gün değil de on gün falan da sürebilir.
Hasan Usta hiç sorun değil. Sen yap da ne kadar sürerse sürsün.
Tamam Fakir Bey, gelin şu mağazayı görün. Üst kata yaptığım mağazayı. Şimdilik bu merdiveni koydum buraya. Böyle kalsın bu merdiven. Zamanla çıkartırım onu, yeni bir merdiven yaparım. İşte Fakir Bey, mağaza burası.
Vay canına! Hasan Usta burası harika olmuş.
Sağ olun Fakir Bey, beğendiğinize sevindim. Gelin bir de içerisini görün. İçeride her şeyi yaptım. Hatta çalışmak için kasiyerler bile buldum.
Hasan Usta sen süpersin ya. Çok güzel yapıyorsun her yere.
Sağ olun Fakir Bey. Merak etmeyin, bu A V M'yi elimden geldiğince kısa sürede tamamlayacağım. Şuna baksanıza, mağaza dolmaya başlamış bile.
Alışveriş yapmaya gelmişler. İşte Fakir Bey, burada eşyalar var. Soyunma kabinleri var. Sonra burada kasiyerler var. Böyle bir yer yaptım.
Hasan Usta harika olmuş. Diğer mağazalar da bunun kadar güzel olsun.
Merak etmeyin Fakir Bey, diğerleri daha güzel olacak. Kendimi gitgide geliştiriyorum çünkü. Gelin isterseniz soyunma kabinlerini görün. İnsanlar böyle burada soyunacaklar. İşte burada giysi asma yerleri falan yaptım. İnsanlar giysilerini asabilsin diye. Böyle yani Fakir Bey. Beğendiyseniz mutlu oldum.
Hasan Usta harika olmuş. Çok beğendim.
Çok teşekkür ederim Fakir Bey. Şimdi Fakir Bey, ben şimdilik eve gidiyorum. Yarın tekrardan gelirim, A V M'ye yeni bir mağaza yaparım, tamam mı?
Tamam Hasan Usta, tamam. O zaman yarın şöyle bir şey yapalım. Takipçilerimiz yorumlarda ne isterse A V M'ye orayı yaptıralım. Ne dersin?
Olur Fakir Bey, benim için sorun değil. Ben her yeri yaparım yani. Bildiğiniz gibi çok yetenekliyim.
Hasan Usta fazlasıyla yeteneklisin. Neyse Hasan Usta, sen eve git de dinlen birazcık.
Tamam Fakir Bey, görüşmek üzere. Bugün gerçekten çok yoruldum. Şu giysiyi de bırakayım şuraya da. Evet, ben de artık eve gideyim. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Yeni işiniz hayırlı olsun. Oh be. Sonunda bitirdim şurasını. Çok mutluyum. Eve gidip dinlenmek istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. A V M'yi tamamen tamamladığımda da Fakir Bey'in vereceği maaşı çok merak ediyorum. Acaba bu A V M tamamen tamamlandığında Fakir Bey bana ne kadar maaş verecek? Kesin bir sürü ruby verir ya da elmas verir. Kesin.
Soyunma odaları çok güzel olmuş. Burası görevli odası. Görevli harici girilmez yazıyor. Tamam, burası da depo herhalde. Depo olacak. Burası da güzel. Soyunma odaları harika. Her şeyi düşünmüş Hasan Usta. Giysiler koymuş. İşte dolaplarda dolu. Giysileri bile doldurmuş dolaplara. Acaba kendime yeni bir giysi mi alsam? Evet evet. Dur bakayım şunu deneyeyim, nasıl olacak? Vay be, gerçekten çok yakıştı. Ben bu giysiyi çok sevdim. Arkadaşlar sizce alayım mı bu giysiyi? Bana çok yakıştı gibi. Ama hava birazcık sıcak olduğu için bu da birazcık terletebilir beni. Acaba başka giysileri denesem mi? Dur bir deneyeyim ya. Şu siyah alayım. Ama soyunma odasını Hasan Usta boşuna yapmamış. Gideyim orada deneyeyim. Evet, haydi bakalım. Şöyle kapıyı kapatalım. Şimdi şu siyah giysiyi giyelim. Bakalım nasıl olacak. Vay, bu da güzelmiş. Bir savaşçı giysisi gibi. Tamamdır, bunu alıyorum. Bu giysiyi çok beğendim ben ya. Arkadaşlar sizce de güzel oldu mu? Tam bir savaşçı giysisi. Bundan sonra bu giysi benimdir. Şu elimdeki öteki giysiyi yerine bırakayım. Tamamdır. Şu üstümdeki giysinin de parasını ödeyeyim.
Merhaba, kolay gelsin. Üstümdeki giysinin parasını ödemek istiyorum.
Fakir Bey, sizin para vermenize gerek yok ya, sorun yok. Sonuçta şehrin sahibi sizsiniz.
Olur mu öyle şey ya?
Yok yok Fakir Bey, sizden para alamam, kusura bakmayın.
Peki kasiyer bey, sağ olun, teşekkür ederim. Haydi size kolay gelsin. Kasiyer para da almadı. Üstümdeki giysiyi çok beğendim. Eve gideyim bakayım Arda da beğenecek mi? Arda'ya da buradan yeni giysiler alırız. Kesin Arda da çok beğenecek buradaki giysileri. Ama saat birazcık geç oldu. Arda'ya da yarın alırız artık. A V M'ye acaba yarın ne yaptırsak? Arkadaşlar kesinlikle yorumlarda belirtin. A V M'ye yarın ne yapmamızı istiyorsanız belirtin. Mesela burada restoran olur, kafe olur ya da üst katlara başka bir mağaza olur. Her şeyi yazın arkadaşlar. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Hatta en güzel yoruma da kalp bırakacağım. Haydi bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi eve gideyim de Arda'ya üstümdeki giysiyi göstereyim. Ben çok beğendim. Tam bir savaşçı giysisi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.